Jak girişinden herkese merhabalar. Ben Serdar. Bugün size Path of Exile'in ilk bakışını çekeceğim. Path of Exile MMO RTS tarzında bir oyun. Grafik bakımından Diablo 2'ye çok benzetiliyor. Oyunda günlük indirime giren ücretli eşyalar var. Bu indirimler %70, %80 civarında. Bu eşyalar karakterinizin gücünde herhangi bir etki yapmıyor. Sadece görüntü amaçlı. Hemen giriş yaparak başlayalım. Daha önce ben karakter açtım. 43 level'a kadar getirdim. Daha sonra bıraktım oyunu. Oyunda 6 tane karakter var.
I fought, wept, and bled for God and the Order.
Birincisi Templar. Tapınak savaşçılarına çok benziyor.
I would have died for my Templar brothers.
Shadow, kasap veya Assassin diyebilirsiniz.
A simple job, I was told. Silence a big mouth, get a big payout, and no one was going.
Marauder, gladyatör tarzında çok fazla güç kullanan bir karakter.
I am a warrior. I was born to fight, raised to defend my tribe.
Oyunda genellikle kullanılmıyor.
Now I have been taken from my people, chained.
Ranger oyunumuzun okçusu.
You can't own a life. Not a deer's, not a rabbit's, and not mine.
İsterseniz diğer karakterlerle de okçu karakter yapabilirsiniz.
Every soul has a birth-given right to live however they will, however they can.
Duelist, isterseniz çift kılıç, isterseniz kılıç kullanarak karakteri geliştirebilirsiniz.
He had it coming. Was I supposed to bear such insults with inaction simply because of his high birth?
Witch oyunumuzun büyücüsü,
That Lord saying,
They were right to fear me.
Mage de diyebilirsiniz.
If only they had listened to their cowardice.
Biz ne açalım?
Had they not taken my home with fire.
Ranger açalım. Hem canımız yüksek olsun hem de uzaktan saldıralım.
You can't own a life. Not a deer's, not a rabbit's, and not mine.
Oyunda oynamak için iki tane lig var.
Every soul has a birth-given right to live however they will, however they can.
Birincisi default normal oyuncu, diğeri de hardcore. Eğer hardcore modunda bir kere ölürseniz default moda geri dönmüş oluyorsunuz.
I take from the wilderness, and one day it'll take me in return. Not that the fat lords of Oriath believe in such things.
Üçüncüsü ne bilmiyorum, sonradan eklenmiş.
They call me poacher and thief, clap me in irons and haul me like cargo into exile.
O yüzden biz default modda oynayalım. Jak girişi.
No matter. I'll make the forests and mountains of Wraeclast my new home. My freedom.
Oyunun konusu suç işlemiş veya suçlu olarak görülen 6 tane karakterin, 6 tane insanın bir adaya hapsedilip adada yaşadığı maceraları konu alıyor. Hemen yerden eşyayı alalım. Neymiş o?
We're all that made it. They dumped two dozen of us exiles off that ship.
Evet, sanırım son sözlerini söylüyor. Yanındaki zombiyi de kendi eline. Yerden eşyaları Z'ye basarak alabilirsiniz. İsterseniz basmayın ama böyle eşyaları göremezsiniz. Hemen alalım. Oyunun skill sistemi karakter level atladıkça değil, yerden düşürdüğünüz gem dediğimiz taşlarla belli oluyor. Bu gemleri isterseniz kostümlerinize, isterseniz silahlarınıza takabilirsiniz. Her renge göre gem takma bölgesi var. 3 tane kırmızı, yeşil veya mavi. Hemen yeşil gemi takalım. Skill barımız W, Q, E, R, T tuşlarıyla ve mouse tuşlarıyla kontrol edebiliyoruz. İsterseniz skill'leri değiştirebilirsiniz. Üstüne tıklayarak. Neymiş? Beğenmedim.
Oyunun skill sistemi pasif olarak çalışıyor. Level atladıkça karakterinizin build'ini değiştirebileceğiniz pasif skill'ler var. Bu pasif skill'ler bütün karakterinizin gücünü belirliyor. Hemen P'ye basarak bakalım. Pasif sistemi aslında böyle, bu kadar büyük olduğuna bakmayın. Bütün karakterlerin pasif skill'leri burada. İsterseniz diğer karakterlerin pasiflerine de çizgiyi takip ederek katılabilirsiniz. Basalım. Aldım mı? Almışım. Eyvah öldüm. Oyundaki pot sistemi aslında 50 tane 60 tane pot alarak savaşmıyorsunuz. Sadece pot şişesi alıyorsunuz. Karakterinizi yürüttükçe veya yaratık öldürdükçe potlarınız zamanla doluyor. Daha önce Diablo oynamış olanlar bu oyunu çok sevecektir.
I'm still breathing.
Evet, level atladık.
That's a good sign.
Pasif sisteminden verelim. Buradan kabul ediyoruz. Eşya düşmedi galiba. Eğer eşya düşüremediyseniz dışarıdaki kutuları patlatarak eşya düşürebilirsiniz. Oyunda ticaret sisteminde kesinlikle para kullanmıyorsunuz. Para yerine scroll dediğimiz eşyaları kullanıyorsunuz. Bunlar karakterinizin geliştirmesinde yardımcı oluyor. Yani bir kıyafeti satın alabilmek için artı bastığınız eşyaları takaslamak zorunda kalıyorsunuz. Yani skill kullanmayı unutmuşum. Mouse'un sağ tuşuyla. Şöyle. Karakter level atladıkça veya canavar öldürdükçe gemlerinizin seviyesi de artıyor, gücü artıyor sizinle birlikte. Ne kadar çok gemi takarsanız, kullanırsanız o kadar çok seviye atlıyor. Fakat sizin seviyenizi geçemiyor.
İsterseniz gemlere artı basabiliyorsunuz, özelliğini yükseltebiliyorsunuz. Bu biraz pahalıya kaçıyor çünkü oyundaki en önemli eşyalardan birisi gemlerin seviyesini yükselten scroll'lar. Da Templar'ın itemi. Inventory açarak yerden eşya almaya çalışırsanız direkt mouse'un üstüne yapışıyor. Yani ölmek üzereyseniz sakın bunu yapmayın. Pilrock'u öldüreceğiz. Bu oyunun her haritasında bulunan bosslardan uzak geçelim. Bu zaten yakın saldırı yapıyor. Canı neden gitmiyor bunun? Oyunda yaratıkları öldürmek için herhangi bir yaratığa tıklayıp sadece onu kesmeniz gerekmiyor. Rastgele saldırı yapabilirsiniz.
My mana is gone.
Alan büyüleri yapabilirsiniz. Bakalım ne çıktı. Kılıç. Bunu takamıyoruz. Oyunda kilitli eşyalar oluyor. Bu eşyaları Wisdom Scroll'la açabiliyorsunuz. Eşyaları açtığınızda size farklı farklı çeşit çeşit rastgele özellikler veriyor. Hemen bir tane deneyelim. Sağ tıklayıp eşyanın üstüne sol tıklıyoruz. Artı 7 bir özellik verdi. Ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım atak hızı, saldırı hızı. Evet, ilk şehrimize girmiş bulunmaktayız.
I've seen you before.
Görevleri alalım.
Lioneyes Watch isn't much, but it's ours.
Bir tane kutuyu alacakmışız.
Oh, there's an island a hop, skip and a wade offshore of the terrace.
Fine work with Hillock.
Görev bitirdiğinizde NPC denilen oyunun kendi bıraktığı yetkililer görev bitirdiğinizde size hediye olarak gem veriyor. Biz ne alalım? Speed alalım okçu için. Okçu yapalım ya. Yerden topladığınız eşyaları NPC'lere sattığınızda size parça olarak Wisdom Scroll'un parçası olur.
Greetings.
İşte verdiğiniz eşyaya göre scroll veriyor.
İşimize yaramıyor. Nereye? Diye yerleştirelim. Kapat. Burada mouse'un sağ tuşu yapıyorum. Ateş görüntü. Hemen gidelim bakalım.
I've not seen a wilderness like this before. There'll be some dark days ahead.
Burada zombiler var. İsmi değişik. Biraz önce bahsettiğim şişelerden, tüplerden düştü. Hemen yerleştirelim yerine. Burada da olsun. Armor Scrap düştü. Armor Scrap giydiğiniz kıyafetlerin özelliklerini yükseltiyor. Birinci özelliklerini yükseltiyor. İşte bu kıyafetlerin seviyeleri var. Magic Item, Rare Item diye. Sadece birinci özelliğini yükseltebilirsiniz. %2 olarak. İtemin seviyesine göre yüzdesi de azalıyor veya yükseliyor. Tamamdır. Ne veriyormuş? Maximum Life. Tab'a basarak haritamızı açıyoruz. Harita bildiğimiz MMORPG oyunlardaki gibi değil. Sizin karakterinizin bulunduğu bölgeyi ekranda gösteriyor. Harita sizin karakterinizle birlikte hareket ediyor. Ben bu tip haritaları çok seviyorum. Keşke her oyunda olsa. Nerede bu yeni bölge? Şimdi ben bu karakteri istersem Witch build'i de yapabilirim.
My mana is gone.
Herhangi bir sorun yaşar mıyım bilmiyorum. Ama yapıldığını biliyorum. Her karakteri değiştirdiğini. Oyundaki ticaretin en önemli eşyaları silahınızda bulunan gem yerleştirdiğimiz boşlukların işte birleşik olması veya renkleri istenilen şekilde olması ticarette en önemli seçeneklerden.
The worms will have to wait a bit longer for this meal.
Oyun biraz kastı mı? Kalkan çıkmış da buna takamıyorum. Bu arada silahınızı yerleştirdiğiniz ikinci bir seçenek daha var. Bu hangi tuşla açılıyordu ya? Neyse. Yani yanınıza yedek olarak ek item de taşıyabilirsiniz. Mesela bir elinizde yay varken diğer elinizde kılıç kalkan alabilirsiniz. Bu sizin yararınıza olacaktır. Çok da fark etmiyor. Eyvah, oyun kastı. Eyvah. Eyvah, ölüyorum. Kasma biraz geçsin. Skill point'imi vereyim. Ne varmış burada? Attack speed'e gidiyor burası. Bu çizgiyi takip edeyim. 10 dakika hem işime yarar. Oyunda eşyalarınızı birisine göstermek isterseniz Enter'a basarak chest sistemini açıyorsunuz. Inventory'yi açıyorsunuz. CTRL ve alt tuşuna basarak eşyayı mouse'un sağ tuşuyla chest sistemine koyarak başkasına gösterebilirsiniz. Enter'a bastım. Chest sisteminden şimdi mouse'unu eşyanın ismine getirerek bütün özelliklerini görebilir. Evet, oyun kasmaya başladı. Aşırı bir şekilde kasıyor. Bilgisayar özelliklerinde bir sorun yok. Neden kastığını bilmiyorum galiba Fraps'tan. Neyse, ilk bakışa burada son verelim. Evet, oyundan da attı. Bakayım kasacak mı? Kasarsa ilk bakışa son vereceğiz. İlk bakışa burada son veriyorum. Oyunun diğer serilerini de çekmek istiyorum. Öğrenmek istediğiniz bir şey olursa videonun altındaki yorum kısmına yazı yazmayı unutmayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Twitch TV'de canlı yayınlar yapıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Biz size haber vereceğiz. Herkese iyi oyunlar.